Yani doğru söylüyor.
33 TM Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Bakın, geçen sefer de uyardım, bir daha uyarıyorum dünyayı. Elektriği keserim, dünyada mürekkebi, kalemi yasaklarım, daktiloyu yasaklarım. Sırf ben yazarım arkadaşım. Anladınız? İdamınızı veririm. Bu Coca-Cola amblem logolarını internette gör. Oyun değil bu. Yaptığınız oyuncak, oyuncak olsun diye, oyun olsun diye değil yani. Benim yanıma saçma sapan insanlar göndermeyin. Biz paşayız, biz anlarız deme. Ben sizi serbest bıraktım, adam gibi yönetim yapıyorsunuz diye ben sesimi çıkartmıyorum. Benim mercime uzanmayın, ellerinizi parmaklarınızı kırarım. Polis üniformalı da olsan, paşa üniformalı da olsan. Bak ben sana açık ciddi söylüyorum. Ben o kaşa patentleri yemin ederim sana mühürlü DGM mühürlerini kan testlerinizle yayınlarım. Milli mahkemeli, milli adliyeli yayınlarım, çoluğunu çocuğunu kurşuna dizdirtirim. Bu reklamlara meklamlara girdikten sonra kimse toparlayamaz. Uzandığınız yeri bilin. Biz Hacı Baba'yı tanıyoruz, biz Kabadayı göndeririz, biz şunu tanıyoruz, kızını verir, evlendir falan. Benim sinirimi tepeme çıkartmayın, kötü kötü olur. Ne Tarık GSM'i tanırım, ne Turkcell'i de, ne babamı ne annemi. Sizin yaptığınız terbiyesizliktir. Ev araba burada 33 TM 01. Beğenmedin Cumhurbaşkanlığı forslu bayraklı sancaklı flamalı araba. Terbiyesiz, ahlaksız. Kapımı açmaya bile senin cüret etmene ben izin vermem. Açamazsın. Şerefsizliğin gereği yok ya. Adam gibi işinizi yapın. Polislere, askereye saygılı olun, paşalara saygılı olun. Noterliklerde paşadır, dikkat edin paşalara. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Komutanım yine bir sorumuz var. Arabistan'da mayonez fiyatları ne durumda?
Arabistan'da
Mayonez fiyatları.
normal, regular, dünyanın her yerinde mayonez ne kadardan gidiyorsa odur yani.
Artma varmış diyorlar.
Yok yok, artma falan yok. Eksilen artılan bir şey yok.
Acaba bu doların yükselişinden olabilir mi?
Yok. Öyle bir şey yok. Kantar benim elimde. Ben kantar hiç oynama yapmadım. Normal enflasyon trendde. Öyle bir şey yok. Kuduz olmuşlarsa gitsin kuduz tedavisi görsünler ya. AIDS midir, kuduz mudur? Hiç oralı değilsiniz arkadaşım ya. 3 sene oldu, 5 sene, 10 sene oldu tanıştık daha bu kadar lakaytlık ömrümde görmedim ya.
Biraz işi ciddiyete alın lütfen. Mukayyet olun. Ben mecbur değilim elin herifini, kızını tanımaya, kadını tanımaya ya. Sahile gönderttiririm, vurdurttururum arkadaşım de. Ben de savaş destroyer dolu ya. Sıksınlar, ateş açsınlar, öldürsünler pezevenkleri, alsın ambulanslar, cenaze masrafını da ödeyelim, alın götürün ya. Ne şerefsiz insanlarmışsınız ya.
Komutanım bir de yakın zaman içerisinde Hazine ve Maliye Bakanımız istifa etti. Bu hazinenin açılmasına bir engel olabilir mi?
Yo, neyi? Ya zaten nargile iflas etti, kapattı gitti burada. Türkiye Mersin'de burası iflas etti. Devretti gitti.
Biz de Hacı Baba olarak ayaktayız ama nasıl ayaktayız?
Hazine müdürü olsa ne olur, olmasa ben anahtarı çevirmekten aciz değilim. Merkez Bankası'nın anahtarını çevirdiğim zaman parayı alacağım, çıkacağım, gideceğim. Ben banka kullanmaktan aciz değilim. Banka kullanmakta ne var ya? Bir imza atarım oraya ben. İster imzamı kabul et, ister etme. Alır parayı götürürüm, dünyayla yerim. Doldurma da göreyim yerini. Niye maaş alıyorsun, niye kurumda çalışıyorsun? Ben geleceğim, dolduracağım. Allah Allah. Parayı da bilmiyorsunuz, anne babayı da sizi ağzınıza biz yedireceğiz yemek. Biz adam gibi söylüyoruz, anlamıyorsunuz. Siz anlamamazlıktan geliyorsunuz ya. Gördüğün internettir ya. Hayvanlığın gereği yok. Bilgisayardır bilgisayar. Hayvan oğlu hayvan. Babanın oğlu değilim sen TRT gibi televizyonu açar gibi açıyorsun, seyrediyorsun. Coşmuş gidiyorsunuz ya. İdamına sebepsin 70 milyon insanın. Adam yerine koyuyorsun kendini ya. Ayağınızı denk atın arkadaşım. 70 milyon insan, 100 milyon insan ayağını denk atsın, canınız yanar ha. Bende acıma duygusu yoktur. Ben bu seviyeye acıma duygum olmadan geldim. Kıbrıs olsa kimin önünde, Suudi Arabistan, hepinizin vallahi gelmişine geçmişine kötü eder. Bana kimse karşı gelmesin lütfen. Bak yağlı boyacı adam gibi çalışıyorum. Ben 10 ayda sesimi çıkartmadan gezmişliğim vardır. Tüm dünya görmüştür. Yalan söyleyen şerefsiz evladıdır. Adam gibi rahat duruyorsunuz, ben sesimi çıkartmıyorum. Ömür boyu da sesimi çıkartmıyorum. Nedir lan kabadayılığa kalkışıyorsunuz? Paşayım maşayım ayağına. He?
Manyağım deliyim ayağı neymiş?
Komutanım kahvaltınızı yapın bu arada. Canınızı sıkmayın komutanım.
Vallahi billahi tallahi vereceğim savaş desturu. Ateş açıldıktan sonra daha geriye dönüşü yoktur ha. Bir sahil dolusu insanı da katlederim. Ben korkmam ki. Ev araba burada ya. Katledemiyorum, niye duruyor ev araba burada? Paşaymış. Kızlara kadınlara sarkıyor. Çoluğa çocuğa sarkıyor. Manyak mıdır sapık mıdır belli değil. Katil pezevenk. Biz katil görmedik ulan. Tüm dünya emrimde. Aklınızı başınıza alın, devşirin. Birbirinizden yardım görüyorsunuz, coşuyorsunuz, sizi öldürttürürüm ha namussuz evladım. Akşam evinizi göstertmem. Sevildiğinizi bilin. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Komutanım anladığım şu, yani sinirlisiniz, her an bir darbe talimatı verebilirsiniz genelkurmayla. Ben bunu seziyorum. Bu aralar hiç iyi değilsiniz. Sizi hiç iyi görmüyorum.
Ya Ankara'yı vurdum, beraatimi verdim. İnternetten seyrediyor tüm adliyeler, görüyor. Kör müsün? Beraatimi veriyorum ya, Amerika'yı vuruyorum, beraatimi veriyorum tek başıma. Ben paşa maşa tanımam ulan. Yargıç da benim, hakim de, yargıç da, paşa da, komutan da benim ya. Mecbur çalışacaksın. Ben çalışmam, ben bu yan yoldan giderim. Yok arkadaşım, çalışacaksın, adam gibi çalış. Adam gibi iş yapacaksınız bana. Sevildiğinizi bilin, şımarmayın.
Komutanım kahvaltınızı yapın. Bak arkadaş Bitlis'ten bal göndermiş.
Beğenmeyen var ya, siktir olsun gitsin. Anahtarları bırakın, çıkın gidin. Şerefsiz oğlu şerefsizler. Atlı anamı bırakıyorsun eve, arabaya mı, nereye bırakıyorsun bırak. Çakal, soysuz. Ben kimin kızıyla gezerim, kimle fingir, sana ne lan amına kodumun evladı. Terbiyesiz ahlaksızlar. Sizi ezanların arasına vallahi billahi dingillerin arasına koyarım. Kantarda zıp zıp zıplatırken idam ederim. Şerefsiz oğlu şerefsizler. Siz bizi ne zannediyorsunuz ulan?
Komutanım kahvaltınızı yapmadınız. Kahvaltınızı yapın komutanım. Sakin olun. Sakin olun. Buradan Bitlis'e selam olsun.
Her ile, her devlete, millete hepsine sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Buradan Avusturya'ya, Pentagon subaylarına selamlar olsun.
Pentagon, tüm dünyada Pentagon subaylarına da sevgilerimizi gönderiyoruz. Böyle bana arabayla buradan geçerken komutanlık taslayıp ben ağayım, paşayım, boyluyum, seni ben ayağımın altına alırım da dümdüz ederim tüm dünyanın gözünde. Şerefsiz oğlu şerefsiz. Kennedy'nin oğluyum diyorum ulan şerefsiz. Koskocaman Kennedy Airport.
Dünya Kennedy diye inliyor. Şerefsiz bana paşalık da. Sizin gelmişinizi gel, soyunuzu sopunuzu siler atarım ulan. Görüşeceğiz mörüşeceğiz ayağı neymiş lan çakallar.
Buradan İstanbul'a selamlar olsun.
Çıkın gidin, sizin var ya cismi cibiliyetinizi yok ederim ha. Namussuz oğlu namussuz. Ben Saddam mıyım lan?
Buradan İstanbul'a selamlar olsun. Eser kardeşime selamlar olsun. Bizi izleyen bütün dostlara selam olsun. Evet komutanım, kapanış için sendeyiz.
Herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Ben Suudi Arabistan hakiki sahibi kralıyım. Tüm dünyanın da kralıyım. Çin imparatoruyum, Amerika'nın da imparatoruyum, Brezilya'nın da, dünyanın da. Defalarca duyurdum. Buradan arabayla geleceğim. Ben paşayım. Ben görüşelim, görüşelim. Ne biçim tavırdır lan o? Ha şerefsiz, boyundan posundan da mı utanmıyorsun? Kızlara, kadınlara karşı. Namussuz oğlu namussuz.
Komutanım, bugünkü derin bilgilerin için sana teşekkür ediyoruz.
Karı pezevengi.
Bütün dostlara buradan selamlar, sevgiler, saygılar olsun. Burası Hacı Baba Ticaret Sağlama Teşekkür ederim.
Üç gıdım ekmeğine tenezzül ediyorsun bu adamı. Ben anlamıyor muyum lan namussuz?
Herkese en derin sevgiler, saygılar. Bizi izlemede kalın, kanalımıza abone ve destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hayırlı cumalar diyoruz komutanım.
Seni Kayseri'ye gönderirim, idam ettiririm.
Bugün cuma.
Şerefsiz oğlu şerefsiz, maçı satıyorsun, Abdullah Öcalan'la bir iş çeviriyorsunuz ulan. Evime arabama adam gönderip.
Herkese derin saygılar, sevgiler gönderiyoruz.
He?
Alasmaladık, hoşça kalın ama dostça kalın.